Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kardeşler, yedinci cüzdeyiz. Sure olarak Maide suresine geldik. Teravihte okuduğumuz ayetlerden birkaç tanesini alıp üzerine konuşuyoruz. Altıncı cüzü şöyle bitirdi. Buyurdu ki Rabbimiz: لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. Düşmanlık yönünden müminlere en şiddetli olarak Yahudileri ve müşrikleri görürsün. وَلَتَجِدَنَّ اَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّا نَصَارَى. Dostluk, yakınlık yönünden de müminlere en yakın olarak Hristiyanları görürsün. Allah Subhanahu teala bu ayette Hristiyanların Yahudi ve müşriklere göre Müslümanlara daha yakın olduğundan bahsetti. Fakat asıl önemli olan Allah Subhanahu teala ehli kitaptan bazı insanlardan bahsediyor ve onların o halini bize övüyor. Şimdi biz bu akşam buraya odaklanacağız. Diyor ki Rabbimiz وَاِذَا سَمِعُوا مَا اُنْزِلَ اِلَى الرَّسُولِ. O ehli kitaptan olan dindarlar ki Resul'e indirileni duydukları vakit. Bu insanlar İsa Aleyhisselam'dan sonra yüzyıllarca Allah'ın kelamını duymamışlar. Allah'ın kelamına hasret kalmışlar. beş altı asır sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilen Kur'an'ı duymuşlar. وَاِذَا سَمِعُوا مَا اُنْزِلَ اِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيدُ مِمَّا دَمَعْ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ. Resul'e indirilen ayetleri duyduklarında onların gözlerinin yaşardığını görürsün. Bu insanlar, o Hristiyanlar asırlar sonra Kur'an'ı duyduklarında bildikleri haktan dolayı gözlerinin yaşardığını görürsün diyor Allah Subhanahu Teala. Demek ki burada karşınıza çıkan birinci özellik, çünkü Allah bunu burada övdü ve Kur'an'da ayet kıldı, bize birer örnek kıldı. Müslümanlar da Allah'ın kelamını duyduklarında, peygambere indirilen ayetleri duyduklarında yapabiliyorlarsa, kalplerinde iyi bir iman varsa onların da gözlerinden yaş gelmesi lazım. En azından gözlerinin sulanması lazım, bir hüzünlenmeleri lazım. Hani insan uzun süre duymadığı bir dostunun sesini duyar da içinde bir kıpırdanma olur ya, aynı o şekilde bir kıpırdanma olması lazım müminlerde. يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ. Ey Rabbimiz, biz iman ettik, bizi şahitlerden yaz. Bakın birinci özellik bu. Hakkı duyduğumuzda bırakın hakka karşı gelmeyi, bırakın hakkı beğenmemeyi, bırakın Allah'ın ayetleri için bu devirde olmaz, hangi devirde yaşıyoruz, bırakın bunları söylemeyi. Bilakis Allah subhanahu teala gözlerimizin yaşarmasını bizden talep ediyor ve gözlerimiz yaşarmıyorsa bile hemen akabinde ey Rabbimiz, biz senden gelene teslim olduk. Biz senden gelen ayetlere iman ettik ve bizi bunlara şahitlik yapanlardan yaz. Bakın burada gene çok ince bir nüans var burada. Allah subhanahu teala burada sadece bu insanların gözlerinin yaşarmasından bahsetmedi. Aynı zamanda kalplerinde olan imanları onlara bir aksiyona, bir enerjiye dönüştü. Hemen dillerinden şu döküldü. Ey Rabbimiz, biz duyduğumuz bu ayetlere iman ettik, bizi şahitlerden yaz. Yani nice insanlar tanıyoruz etrafımızda. Kur'an'ı duyuyorlar, Kur'an'ı dinlerken ağlıyorlar ama beş dakika sonra o Kur'an bittiğinde Kur'an'ın yasakladığı şeyleri çok rahat bir şekilde yapabiliyorlar. Çünkü sadece gözün yaşarması yetmiyor. Aynı zamanda bunun amele dönmesi lazım. Bunun bir aksiyona dönmesi lazım. İman bir enerjidir. İman bir aksiyondur. İman harekete geçtiğinde insan amellerini kontrol edemez. Gayri ihtiyari amel yapması gerekir. Allah subhanahu teala bundan bahsediyor. E günümüzde böyle insanlar yok mu? Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in adını duyduğunda sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Elini suratına sürüyor. Suratına sakal yok. E madem sen peygamberi çok seviyorsun, madem peygamberin adını duyduğunda bir anda böyle bir reaksiyona geçip elini yüzüne götürüp sallallahu aleyhi ve sellem diyorsun ki peygambere salavat getirmek gerekir. Ama sen peygamberi gerçekten sevseydin kılık kıyafetini peygamberin kılık kıyafetine benzetirdin. Sakalını onun sakalına benzetirdin. İş bulamam endişesiyle, bana kız veremem endişesiyle adam sakallarını kesiyor. Peygamberin sünnetinden yüz çeviriyor. Aynı zamanda öyle de peygamberi seviyor ki adını duyduğunda sallallahu aleyhi ve sellem elini yüzüne götürüyor. Bu ve buna benzer örnekler, öyle değil mi? Adam Kur'an okuyor. Kur'an'da şunu görüyor yani. Allah subhanahu buyuruyor ki faiz alıp verenler bu yaptıkları işten vazgeçmezlerse Allah ve Resulüne savaş ilan etmişlerdir. Adam bu ayeti duyuyor. Ondan sonra Kur'an'ı okuyor. Belki ağlıyor. Ondan sonra kalkıp bankada kredi sırasına girebiliyor. Sebep işte hem Allah'ın ayetlerini duyduğumuzda gözümüzden yaş gelircesine bir hüzüne kapılacağız. Sevdiğimiz Rabbimizin kelamını duyduk. Aynı zamanda bunun bizde bir amele dönüşmesi lazım. Ne dedi bu insanlar? Rabbimiz, biz ayetlerini işittik, biz iman ettik ve sen de bizi şahitlerden yaz. İşte böyle bir imanı Allah Azze ve Celle kabul ediyor. Yoksa sadece hakkı duyduğumuzda evet evet doğrudur diyen bir iman değil. Sadece Allah kelam duyduğumuzda ağlayacağız, hüzünleneceğiz. Ondan sonra yine bildiğimiz hayatımıza devam edeceğiz. Allah Azze ve Celle böyle bir imanı bizden istemiyor. Ankebut suresinde Elif la mim ehasiben nasu en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. İnsanlar iman ettik demekle imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannediyorlar? İman bir iddiadır. Allah mutlaka bizi imtihan edecek. Bakalım sen bu iddianda samimi misin? Gerçekten sen buna inanıyor musun? Allah subhanahu teala bunu bizden görmek isteyecek. Dolayısıyla bugün kendime ve size de söylüyorum. Kim Rabbine iman ettiği iddiasında bulunuyorsa şunu bilsin ki Allah Azze ve Celle onun bu iddiasını ispat etmesini isteyecek. Karşısına bazı olaylar çıkaracak. Diyecek ki haydi bakalım imanını göster, imanını ispat et. Ve bu insanlara geri bakalım. İkinci ayete bakalım. Bunlar diyor ki وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللّٰهِ. Yani bize ne oluyor? Biz niye Allah'a iman etmeyelim ki? وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ. Hak'tan bize gelen, yani bize gelen hakka biz niye iman etmeyelim ki? وَنَتْمَعُ اَنْ يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ. Biz Rabbimizin bizi salih topluluklara dahil etmesini, onlara katmasını umarken, böyle bir beklenti içerisine girerken biz niye Rabbimize iman etmeyelim ki? Demek ki imtihan anında insanın motivasyon kaynağının bu olması gerekiyor. Ben zaten bunu istiyorum. Ben zaten cennete talibim. Ben zaten benden önceki Peygamberlere, salihlere, sıddıklara, şehitlere, onlara katılmak istiyorum. Hal böyleyken ben niye Allah'ın ayetine inanmayayım ki? Ben niye Allah'ın ayetine teslim olmayayım ki? Niye Allah'a iman etmeyeyim ki? İşte her Müslümanın şu detayı göz önünde bulundurması lazım. Musibetler anında, olaylar anında bizim bu motivasyon kaynağımızın olması lazım. Ne zaman ki imtihan seni zorladı, sıkıldın, bunaldın, gücün tükendi, diyeceksin ki zaten benim de istediğim bu değil miydi? Benim de iman ettiğim din bu değil miydi? Allah Azze ve Celle bizden öncekileri imtihan ettiği gibi biz de imtihan etmeyecek miydi? Bu şekilde bizden öncekileri imtihandan dolayı cennete koyduğu gibi beni de onlara katmayacak mıydı? E zaten ben bunu istiyordum. Ben Allah'tan bunu istedim. Dünyada sana iman edeceğim. Sen de beni imtihan edeceksin. Karşılığında sabredeceğim ve ben de kurtulanlarla beraber cennete gireceğim. Benim iddiam buydu. Beklentim buydu. Ve diyor ki Allah Subhanahu teala فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا. Söylediklerine karşılık olarak Allah Azze ve Celle onlara ne verdi? Cennetin tecri min tahtihel enhar. Altından ırmaklar akan cennetler verdi. Zalike cezaul muhsinin. Muhsin kulların karşılığı budur. Yani muhsin olan, yaptığı işi en güzel şekilde yapan insanlara Allah'ın vereceği karşılık da budur. Allah Azze ve Celle hepimiz bunlardan eylesin. Şu cümleye dikkat edin. Fektubna ma'a şahidin. Ey Rabbimiz bizi şahitlerden yaz. Ben iman ettim. Biz iman ettik ama Allah'ın bunu kabul edip etmeyeceğini bilmiyoruz. Ya imanımızı Allah kabul etmezse, ya amellerimize riya bulaştırmışsak, ya amellerimizi sünnete uygun bir şekilde yapmamışsak, son defada beklentimiz, temennimiz şu olmalı: Ya Rabbi bizden kabul et, bizden kabul et ve bizi şahitlerden yaz. İşte buraya odaklanmak lazım kardeşler. Bu akşam geçmiş ümmetlerden bir topluluğu gördük. Allah Azze ve Celle onların bu vasıflarını övdü. Allah'ın ayetlerini duydular, gözleri yaşardı. Hemen harekete geçtiler, iman ettiler. Rabbim bizi şahitlerden yaz dediler ve motivasyonları şuydu: biz zaten Rabbimizin bizi salih topluluklara katmasını umarken ne oluyor bize? Neden Allah'a iman etmeyelim ki? Yani buraya inşallah dikkat edelim. Allah Azze ve Celle öğrendiklerimize amel etmeyi nasip etsin.